Evet, günümüzde en yaygın olan hastalıklardan biri de depresyon. Milyonlarca insan depresif birçok problem yaşamaktadır. Yani iş yerindeki huzursuzluklar, aile içinde huzursuzluklar, geçim sıkıntısı, faturaları ödeyememe veya bazı gençlerin aşık olması, aşık olduğu kişiye ulaşamaması, kişi de bunalıma sürüklemekte. Bunalım yani depresyon her insanda az çok gözükebilir. Fakat denge kaçarsa kişi intihara dahi teşebbüs etmek isteyebilir. Milyonlarca insan depresyondan muzdarip. İntihar edenler de var. Allah korusun, iyi bir şey değil tabii ki. Almanya'da ve Avrupa'da yılda 30 bin kişi intihar ediyor. Şimdi mesela bir örnek vereyim. Almanya'da, orada çok yaşadığım için oradan örnek veriyorum. 29 yıl Almanya'da kaldığım için. Bir işçi 2500 dolar, euro alıyor idiyse çalıştığı iş yerinden. Şimdi Hindistan ve Çin'in hızla kalkınması Avrupa'nın ve Amerika'nın ekonomik dengelerini bozdu. Bu nedenle Alman firmaları ucuz işçi gücünü diye yeni bir çalışma sistemi geliştirdiler. İşçilere 600 euro, 700 euro veriyorlar 2500 euro yerine. Bu da ne demek? Zaten kira 1000 euro, vatandaş 700-600 euro alıyor. Bir ailede 5 kişi çalışmıyorsa Almanya'da aç, perişan. Bu nedenle binlerce insan çalışsa mı çalışmasa mı bunalımda. Almanya'da yaşayan Türklerin %30'u işsiz. Allah yardım etsin. Şimdi bir sürü problemden dolayı oradaki Türkler, özellikle Almanya, Avrupa'daki Türkler, dışarıda yaşayan Türkler, bir de vatan hasreti, buradaki eşi dostu düşünme, memleket vesaire, onlar daha çok bunalıma giriyor. Depresyona karşı dünyada en etkili bitki sarı kantaron. Sarı kantaronla ilgili binlerce klinik araştırması yapılmıştır. Dünyada Ginkgo'dan sonra en çok satılan bitkisel hap, damla, draje, kapsül şu gördüğünüz sarı kantarondan elde edilmektedir. Sarı kantaron dünyada depresyona karşı en etkili bitki. Şimdi sarı kantaronun birleşiminde birçok etken madde var. Bizi bunlardan ilgilendiren en etken madde depresyona karşı hiperforin, hiperisin gibi etken maddeler. Bunlarsa sarı kantaronun birleşiminde %2 ila 4 oranında bulunur.
%2 ila 4. Bir hastanın günde ortalama depresif durumda olan, depresyon rahatsız olan bir kişinin günde alması gereken etken madde 1,5 gram, yani 1500 miligram. Kişi bu sarı kantaron çayından içse takriben 100 gram içmesi gerekir. 100 gram da içemeyeceğine göre artı bunu vücudumuz ememez, bir problemler yaşıyor. Yani ekstraktı olur, çayı olursa çayla tedavi mümkün. Fakat depresyonun çayla tedavisi 9 ay, 10 ay, 1 yılı bulabilir. Fakat içindeki etken maddeyi, yani ekstraktı haline getirilmiş etken madde kullanılırsa tedavisi 3-4 ay alabilir. Şimdi sarı kantaronla ilgili yapılan yüzlerce klinik araştırmasından size birkaç örnek vereceğim. Birkaç örnek. Mesela Darmstadt Üniversitesi'nde yapılan klinik araştırması depresif rahatsızlıkları olan 107 hasta sarı kantaron ekstraktı ile tedavi edilmiştir. 1. 2. <clears throat> Profesör Doktor Walls Psikiyatri Kliniğinde Jena şehrinde 2350 hasta üzerinde depresif rahatsızlıkları olan 2350 hastayı tedavi etmiştir. Yine Profesör Doktor Schrader, bu da Alman, 163 depresif rahatsızlığı olan hastayı tedavi etmiştir. Profesör Doktor Work Gießen Justus Liebig Üniversitesi'nde 134 depresif rahatsızlığı olan hastayı tedavi etmiştir. Yani klinik araştırmalarla etkisi %100 ispatlanan bir sarı kantaron. Bizim bu kapsülde sarı kantaronun haricinde artı ne var? Oğulotu, çarkıfelek, özellik, lavanta, kedotu, alıç, ginkgo, ginseng vesaire. Yani 19 çeşit bitki var. Sarı kantaron depresif rahatsızlıklara karşı dünyada en etkili bitkidir. Sarı kantaron depresif rahatsızlıklara karşı dünyada en etkili bitkidir. Biz ne yaptık? Sarı kantaron forte ile depresif rahatsızlıkları çok daha hızlı iyileştirebilecek formül geliştirdik. 19 çeşit şifalı bitkinin ekstraktından oluşan Sarı Kantaron Forte'yi ürettik.
Almanya'da tanıdığım bir genç yıllarca esrar esrar kullanmış kullanmış. Şimdi eve gidiyor. Bunu bırakamıyor bir türlü. İntihar etmek istiyor. Urganı hazırlıyor. Boğazına geçirmek istiyor. Fakat çocuklarım var, onlar ne olacak diyor. Sonra vazgeçiyor. Vesaire vesaire böyle birçok bunalım yaşıyor. Geldi bana dedi ki ya bırakamıyorum ben bu illeti. İntihar etmek istiyorum. Çocuklarım var, intihar edemiyorum. Ne olacak? Sarı kantaron kullanacaksın. Rahatlayacaksın. Relax. Biz ona sarı kantaron verdik. Eğer ki vatandaş 6 haftada iyileşti. Eğer ki kişinin bağırsaklarında şişkinlik, hazımsızlık, kabızlık, ishal, gastrit, ülser varsa aloe vera jel kullanması şart. Bağırsaklardan toksik maddenin gelişini durdurmak için. Eğer bağırsaklarda mantar varsa mantarların üretmiş olduğu etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, zehirli alkoller emilerek karaciğere gelir. Karaciğer bunları arıtamazsa karaciğer yağlanır. Karaciğer arıtamadığı toksik madde beyne etki yapar ve bütün hormon dengelerini bozar. Panik atağı dahi bağırsaktaki mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler sebep olur. Damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme varsa, kolesterol, tansiyon varsa hastanın mutlaka iksir kullanması gerekir. İksir bütün damarları açar, beyin damarlarını, kalp damarlarını ve ciğer organları. İksir aloe vera jel artı sarı kantaron. Bunları kullandığı zaman kişi bir problem kalmaz. Hürmetler, saygılar.